Arkadaşlar merhaba, kimya dünyasına hoş geldiniz. Sıvı çözeltilerde bu sefer iki farklı çözeltiyi birbirine karıştırdığımız zaman ne yapacağız? Bu konuyla devam ediyoruz. Şimdi iki farklı çözelti birbiriyle karıştırıldığı zaman arkadaşlar biraz önce yaptığımız gibi, işte bir önceki videoda yaptığımız gibi M bir V bir artı M iki V iki yapamayız arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Şunu yapmamız lazım. Her bir çözeltinin üzerine sanki su katıyormuşuz gibi tek tek seyrelteceğiz. E, son derişimlerini bulup sonra bize istenen yöne doğru, işte iyon derişimi istiyorsa iyon derişimine, e, son derişimlerini istiyorsa son derişimlerine doğru yolumuza devam edeceğiz. Ne yapıyorduk seyreltme işleminde? M bir V bir eşittir M son V son yapıyorduk. Şimdi hemen bakalım, bunu soru üzerinde görmek daha iyi olur. Ne vermiş bize? üç litre iki molar baryum klorür çözeltisi vermiş. Bir de iki litre dört molar alüminyum klorür çözeltisi vermiş. Bakın farklı çözeltileri ne yapmamı istiyor? Karıştırmamı istiyor. Son çözeltideki her bir iyonun derişimini istiyor bizden. O zaman dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Bakın önce baryum klorür sanki üzerine su katıyormuş gibi seyreltiyorum. İlk derişim ne kadardı? iki. İlk hacmim üç. Son derişim bilmiyorum ama son hacmim ne kadar oldu? üç litre buradan geldi, iki litre buradan geldi. Toplamda beş litre olmuş oldu. Şimdi şuradan sadeleştirirsek şurası sıfır virgül altı kalır. iki ile sıfır virgül altıyı çarparsak M son eşittir bir virgül iki molar gelmiş oldu. Şimdi biz baryum klorürü iyonlarını ayrıştırdığımız zaman arkadaşlar nasıl ayrışır? Baryum artı iki, iki tane de klor eksi. E şimdi benim şu arkadaşın derişimi bir virgül iki molarsa bire bir virgül iki ise bire bir virgül iki. Bunun katsayısı iki olduğuna göre o zaman burası iki virgül dört molar gelmiş olur. Yine ben aynı mantığı kim için uygulayayım? Alüminyum klorür için uygulayayım. A L C L üç için uyguladık. Ee, ilk derişimimiz dörttü. İlk hacmimiz iki idi. Son derişim bilmiyorum ama son hacmim ne kadar olmuştu? beş litre. Şöyle sadeleştirirsek şurası sıfır virgül sekiz gelir. Buradan M son eşittir bir virgül altı molar gelmiş oldu. E, alüminyum klorürü de biz iyonlarını ayrıştıralım. Bir tane alüminyum artı üç. üç tane de klor eksi iyonum gelmiş oldu. E şimdi şunun derişimi bir virgül altı molarsa bire bir virgül altı. O zaman burası bir virgül altı. Katsayı üç olunca üç katına çıktı. Ne oldu? dört virgül sekiz molar. Şimdi bizden her bir iyonun derişimini istiyordu. E, baryumlar sadece buradan gelecek. O zaman derişimi bir virgül iki molar. Alüminyumlar sadece buradan gelecek. O da bir virgül altı molar. Ama bakın klorlara. Klorlar her iki taraftan da gelecek. O zaman her ikisinin toplamı olacak. dört virgül sekiz, iki virgül dört daha ne yapar? yedi virgül iki molarmış klor iyonlarının da son derişimi demiş olduk.
Yine başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Ne verilmiş bize? yüz mililitre sıfır virgül bir molar sodyum nitrat ile yüz elli mililitre sıfır virgül iki molar magnezyum nitrat. Yine farklı çözeltileri karıştırmamı istiyor. Son çözeltideki iyonların derişimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen yapalım. O zaman ilk önce sodyum nitrat için yapalım. M bir V bir yapalım sodyum nitrata. sıfır virgül bir çarpı yüz. Geçtik bu tarafa. M sonu bilmiyoruz ama son hacmi ne kadar oldu arkadaşlar? iki yüz elli mi oldu? Şöyle şunlardan kurtulursak on kere sıfır bir bir yapar. bir bölü yirmi beş mi gelmiş oldu buradan son derişimi? bir bölü yirmi beş. dört ile genişletirsek buradan dört bölü yüz yani sıfır virgül sıfır dört molar yapmış oldu. E şimdi bizim sodyum nitratımız iyonlarına ayrıştı. Sodyum artı bir tane de nitrat eksi. E şu sıfır virgül sıfır dört ise o zaman burası da sıfır virgül sıfır dört, burası da sıfır virgül sıfır dört gelmiş oldu. Yine aynı mantıkta biz magnezyum nitratımızı ne yapalım? Bir de onu seyreltmiş işlemini yapalım. Onu da şuraya yazalım. Magnezyum nitratın başlangıçtaki derişimi sıfır virgül iki idi. Hacmi yüz elli idi. Son derişimi bilmiyoruz ama son hacmimiz ne kadar oldu? iki yüz elli. Şimdi şunlardan bir kurtulalım. Hatta şurayı da beş ile sadeleştirirsek burada beş kalır. Burada kaç kaldı? üç. Ee, ne geldi? sıfır virgül altı bölü beş mi geldi arkadaşlar? sıfır virgül altı bölü beş ne yapar? sıfır virgül on iki molar yapmış olur. E, o zaman bizim alüminyum şey pardon magnezyum nitrat magnezyum nitratımızı iyonlarını ayrıştırırsak bir tane magnezyum artı iki, iki tane nitrat eksi yükleri gelmiş oldu. E, şu sıfır virgül on iki molarsa arkadaşlar bu da sıfır virgül on iki. Burası da ne yaptı? sıfır virgül yirmi dört molar yaptı. Şimdi şıkları inceleyelim. Sodyumlarımızın derişimi ne kadar olacak? sıfır virgül sıfır dört. Şunlardan biri şunu eledik. E, magnezyum sıfır virgül on iki olacak. Magnezyum da şu, şu geldi. Şu iki şıkkımızı eledik. E, nitratlarımız hem buradan hem de buradan gelecek. İkisinin toplamı kaç yaptı arkadaşlar? sıfır virgül yirmi sekiz yaptı. O zaman D şıkkımız uygun oldu. Cevabımız Denizli. Bu da böyle bir soruydu. Birazcık uğraştırıyor işlemlerle ama aslında çok basit. Dediğim gibi her bir çözeltiyi suyla seyreltiyormuş gibi seyrelt. Daha sonrasında istenilen işlemi yerine getir. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Eşit hacim ve derişimli. Yani her ikisinde hacimleri ve derişimleri eşit. O zaman ben şuna e, x molar diyeyim. Bu arkadaş da yine x molar olsun.
Çözeltileri karıştırıldığında nitrat derişimi sıfır virgül sekiz molar olarak ölçülüyor. Hatta biz bunlara şöyle başlangıçta iki x iki x diyelim. Çünkü şöyle bir taktik vereyim size. Eşit hacimde karıştırılıyorsa derişimleri direkt yarıya iner. Yani hiç işlem yapmadan da bunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunun mantığı yine M bir V bir, M son V sondan geliyor. Birer litre birer litre karıştırdın. Toplamda hacim iki katına çıktığına göre derişim yarıya iner dedik. E bu durumda bizim, e, karıştırdıktan sonra sodyum nitratlarımızın derişimi kaça indi? X molar indi arkadaşlar. İyonlaştırırsak sodyum artı nitrat eksi. X molar burası, X molar da burası olmuş oldu. Yine alüminyum nitratımız başlangıçta ne kadardı? E, iki x molardı. Karıştırınca derişim neye indi? X molara inmiş oldu. Alüminyum artı üç, üç tane nitrat eksi bir dedik. E o zaman şu x molar, şurası da üç x molar olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? Nitrat iyonlarının derişimi sıfır virgül sekizmiş. E, x buradan geldi, üç x buradan geldi. dört x eşittir sıfır virgül sekiz ise x eşittir buradan ne gelir? sıfır virgül iki molar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bize çözeltilerin başlangıçtaki derişimini soruyor. Başlangıçtaki derişimimiz neydi? iki x molardı. O zaman başlangıç derişimimizi ne olarak buluruz? sıfır virgül dört molar olarak buluruz dedik ve cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne olmuş oldu. Bunlar da farklı çözeltilerin birbiriyle, e, karıştırılması sonucu. Şöyle açalım da rahatlıkla görülsün. Birbiriyle karıştırılması sonucu, e, son derişimlerin hesaplanmasını da bu şekilde görmüş olduk. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiysek, e, beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Desteklerimizi, e, sağlayalım. Arkadaşlarımızla paylaşalım. Arkadaşlarımızı bu kanala davet edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.